Bir tane adam diyor ki, sosyal medyada gördüm yani. Diyor ki mesela bir sınavdasınız düşünün diyor. O sınavda öğretmenleriniz var. Kopya çekebilirsiniz. Kopyalar da Kur'an var. Öğretmenlerinizden de kopya çekebilirsiniz. Öğretmenler de peygamberler.
Hı hı.
Ama diyor ki önünüzde oyuncaklar var. O oyuncaklar aslında mesela telefonlar, öyle şeyler işte. Sonra evet, dünyaya senin şeyler.
Yani dünyaya ait seni oyalayacak şeyler.
Sonra düşün 25. Dakikadasın sınavda bir anda çekiyorlar önden. Ben yapacaktım diyorsun ama yapamadın, onlarla oyalandın. Hemen sonra toprakla seni gömüyorlar. Bitti, bu kadar.
Burada ne mesaj veriyor sence?
Yani zamanın varken oku. Yani namazını kıl.
Hı hı.
Niyetini yap diyor.
Neyini yap diyor?
Yani namazını kıl.
İbadetini.
İbadetini kıl.
Hı hı. Bunları yap, Bunları yap diyor.
Onu diyor. Bunları yap ve bitirin yani, anladın mı? Güzel bir hayat seni bekliyor. Burada yıllar kalabiliriz ama cennette ömür boyu kalacağız.
Evet.
O yüzden biraz sınavda nasıl çalışmak gerekiyor? Onun için çalışmak gerekiyor. Sonra iyi bir puan alınca ne kadar da mutlu